Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere Yohara haritasında ay ışığı kasılır mı, kasılmaz mı, kasarsanız 4 saatte ne kadar kasarsınız, bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Ben ay ışığının başından beri buradaydım. En azından bir kısmını beraber kasalım istedim. Ne düştüğünü, ne kadar düştüğünü 3 aşağı 5 yukarı görmeniz açısından size faydası olacaktır. Ay ışığı drop'u olarak kötü. Ay ışığı olarak bakarsanız eğer maalesef yeterince ay ışığı kasamıyorsunuz. Ama şu ana kadar 450 tane ay ışığı kasmışım. 400 tane sağlam ip kasmışım. 6 tane sarı parlak parça kasmışım. 40 tane sarı parça kasmışım. 50 tane kırmızı parça. Yani ben şöyle göstereyim. Siz buradan hesabınızı kendiniz yapın. Ben fiyat vermeyeceğim. Şu kadar tutuyor, bu kadar tutuyor diyor. Çünkü her sunucuda farklı fiyatı var ve 94 tane de irade topazı kasmışım bu haritada 4 saat boyunca. Henüz sandıkları açmadım. Bir de sandıkları var tabii ki buranın. Buradan düşen. Onları açmadım. Onları da açacağız. İçerisinden deprem ve benzeri bir şey çıkarsa onlar da paraya dönüştürülecek. Yani katta kasmış olsaydınız buradaki malzemeleri satarak katta kastığınızı karşılar mısınız, karşılayamaz mısınız? Onu siz hesaplayacaksınız. Tabii Yohara'yı şimdi bu şekilde gösterince insanlar şey diyorlar. Abi işte niye gösteriyorsun falan. Yani bilgi paylaştıkça güzel arkadaşlar. Ben paylaşmayı severim. Kaldı ki ben bu videoyu çektim, gösterdim diye burada herkes gelip çatır çatır ay ışığı ya da sağlam ip kasamayacak. Haritada dayanmak için çar lazım. Bayağı bir şey lazım. Sadece çarım içi kusursuz izleyeyim, geleyim kasayım diye bir olay yok. Birazcık sıkıntılı. Ekstradan efsunlar getirmeniz lazım. Slotlara karşı, çöl canavarlarına karşı güçlü efsunu çalışıyor. Element olarak rüzgar ve dünya direnci beraber çalışıyor. Atak olarak da aynı şekilde rüzgarın gücü ve dünya gücü beraber, toprağın gücü beraber çalışıyor. O yüzden öyle basit değil. HP absorbeniz olacak, beceri savunmanız olacak, büyü savunmanız olacak. Bunlara karşı büyü savunması ve beceri savunması çok güzel iş yapıyor. Ona rağmen sersemdir bilmem nedir maalesef kanayan yaramız. Buz cadısında da kasabilirsiniz. Kasarlar. Kasabilirsiniz. Buz cadısını öyle bir yere atmanız lazım ki sizi rahatsız etmesinler ve 4 saat boyunca o haritada o cadılarla kalabilin. Yani bununla ilgili herkes kule diyecek şimdi. Kulede oyundan attığınız anda cadılara elveda dersiniz. Ben o riski alırım kasarım diyorsanız tabii. O da bir seçenek.
Haritada abuk subuk şeyler var. Bir anda hareket hızınız gidebiliyor durup dururken. Bir anda slotlar yanınızda değilken size hasar vermeye başlayabiliyor. Özellikle mesela şu anda yaptığı gibi yani bir anda hareket hızınız gidiyor. Bunları yaşayabilirsiniz. Sıkıntılı bir harita dediğim gibi. Sersem başlı başına bir bela. Bir artı alamadık. Alacağım inşallah artık. Efendim Aygün. Eksi olarak hiçbir faydası yok haritanın. Yani birinci haritada ne alıyorsanız exp olarak burada da aynı şeyi alacaksınız. O yüzden sırf X kasmak için buraya gelmeye çalışmayın. Drop. Her şey drop. Sağlam ip. İşte parça, yohara sandığı, irade topazı. İrade topazı ne işe yarıyor diye soranlar olacaktır. Tılsım basmaya yarıyor. Tılsımları basarken çok fazla irade topazı istiyor. O yüzden mümkün mertebe irade topazlarınızı biriktirin ve tılsım muhakkak yapın. Her harita için neyden eksiğiniz varsa, STR'den eksiğiniz varsa STR, HP'den eksiğiniz varsa HP. Tılsımı muhakkak yapmaya çalışın. En azından artı 4 bari olsun. Kulede basılmıyor. Onu soracaksınız. Kulede basılmıyor arkadaşlar. O yüzden mecburen topazla basılacak bir item. Aynı zamanda diğer bu yeni itemlerin basılması için gereken malzemeleri de çok güzel atıyor. Ham metal plaka, çelikler. Yani ham metal plaka en çok probleminiz olacak şey. Diğerleri bir şekilde topluyorsunuz. Onları çok fazla yemiyor da ham metal plaka aşağıda dayanmıyor. Bu yayının tekrarı Twitch kanalımda zaten gözükecek. Yani 4 saat boyunca ne kadar kastığımı görmek isteyenler varsa ben buradan gösterdim ama illa birkaç kişi gelecek diyecek. Ay işte önceden kasmış, orada göstermiş falan. Yayın tekrar duruyor kardeşim. Çabuk atmanıza gerek yok. Gelip izleyebilirsiniz. Zaten burada izleyicilerimiz de görüyorlar ne yaptığımızı. Değil mi? Diyor fıstan verdi sandıkları. Tabii izleyicilerden çorladık. <laughs> Şahit yazmayı çalmayalım. Tamam.
Sersem büyük dert. Çok sersemliyor. Sekmek zaten ayrı bir dert. Dediğim gibi harita kolay bir harita değil. Yani kasabilirsiniz. Diğer haritalarda bu kadar da kasamazsınız. Hatta bu kadar iş yapamazsınız. En güzel drop son haritada var. Karakol keserek aynı şeyi yapabilirdiniz. O da bir seçenek. Sadece karakol kesip burada kasamaz mıydım? Kasabilirdim ama sürekli karakol aramak zorunda kalırdım. Pelerin atarak slot kesmek benim için daha mantıklı geldi. Tabii ki pelerin atacak kadar da burada kesebilmeniz gerekecek. Bir de slotların böyle tuhaf tuhaf huyları var. Ya bir gel Allah aşkına ya. <laughs> Salmıyorlar ki. Bu sunucuda ay ışıklarını 3 won'dan satıyorlardı en son ama şimdi 2 won'a düşecek bu yıldan sonra. Aynı melee boss taktiğini bunda da uygulayabilirsiniz. İnersiniz yerden. W'ye basarsınız, Space'e basarsınız. Kese kese devam edersiniz. Slotların spam süresi çok yüksek. O yüzden sektiren slotlar çok çabuk geliyor size. Yani bir an önce bunları kesmeniz lazım. Şimdi hasar soracaklar. Biliyorum. Siz hasar sormadan ben hasar açayım. Ne kullandığımızı da soracaklar. İtemleri de göstereceğim kardeşim. Şöyle rüzgarlı bir kostüm başlığı. 10 rüzgarlı. 15 rüzgar HP absorbe kostüm. Silah fişi. Kuşak. Aura. Bekçi tılsımı daha çok işinize yarıyor. Onu söyleyeyim. Burada dediğim gibi çöl canavarı yaradığı için ve dünya direncine ihtiyaç olduğu için bu tılsımı kullanıyorum. Rüzgarlı HP absorbeli. Aynı zamanda da 6. 7. efsunda büyü var. Zırh, zehir. Silahınıza dünya direnci ekleyebilirsiniz. Dünya gücü, toprağın gücünü ekleyebilirsiniz. Becerili büyülü kask. Becerili titan. Büyülü. Tamlık eksiğiniz çok oluyor. Slotlara hasar vermeniz için, mis vurmamanız için tamlığı yüksek tutmanız gerekiyor. O yüzden bir tane, en azından bir tane tamlığı arttıracak item takmanız gerekiyor. Hareket hızınızı zaten direkt yiyecektir. Çünkü kimse RS statü vermiyor bu haritalar için. O yüzden bir tane hareket hızı, bir bilezik yapabilirsiniz. Veya küpe yapabilirsiniz. Küpe yaparsanız ama yakut küpeyi takamazsınız. Beceri savunmasından feragat etmeyin. Yani bu haritalarda aslında en güzel yapılabilecek item kolye. Ama bilezik de olsa kullanabilirsiniz. Blok blok yok çağrıda. Simya soranlar olacaktır. Onu da gösterelim.
Açıl susam. Hiç kusursuz buna takmıştım zaten. Normal 5'te 5 efsanevi simyalar var. 12'sinde sadece delici direnci var. Chat'te de yazanlar olmuştu. Abi sadece delici direnci sana sıkıntı çıkarmayacak mı diye. O slotların şu anda delici vuramaması beni çok burada rahatlatıyor. Hatırlıyorsanız son geldiğimde buraya yatıyordum. 12'si takmamıştım o zaman, yatıyordum. Ama şimdi rahat rahat tıkır tıkır kesiyorum. Delici direncinin bu da önemini gösteriyor. Lollipop çarktan çıktı. İtemleri nasıl yaptığımı soranlara özel olarak DC'ye gelsinler. İtem yapmayı öğreteyim onlara. Ya da yayınlara gelip öğrenecekler. Ya blok lazım değil demiyorum. Ben blok lazım değil diye bir şey söylemedim. Blok dediğiniz şey sizin tüm bloğunuz tamsa işinize yarıyor. Yani çarınıza eğer ki gidip de 20 blok yaptıysanız çok bir randıman beklemeyeceksiniz. %20 blok diyecek. Ama %20 direnç dediğiniz zaman karşı tarafın toplam delici direncini etkiliyor bu. Adamda 120 delici varsa onun %100, %20'sini alıyor veya %19'unu alıyor her neyse. O yüzden delici direnci şart. Ha yanına blok alabilirseniz tabii ki iyi olur. Ama olmazsa olmaz bir efsun da değil. Savaşta da aynı şekilde. Önemli olan deliciyi kesmek. Mislettirmek güzel bir şeydir ama adam sana 10k vuruyorsa deliciyle normal hasarı atıyorum 1k, 1.5k, deliciyle 4k vuruyor. Yaşadık bunu şamanlarda özellikle. Onun delicisini kestikten sonra ben geri kalan vurduğu 1K'nın pek bir önemi kalmıyor. Full missi vursa daha iyi mi? İyi, doğru. Nasıl vurdurtacaksın? Kirin ayakkabı mı takacaksın? Korku maskesi mi takacaksın savaşta? Nasıl bloklattıracaksın? Hadi etkinlikte bir şekilde takıyorsun. Aygün sorunu anlamadım bu arada kardeşim. Ya bloğu arttırdığınız sürece size faydası var. Yok demiyorum. Yani ne kadar çok blok takarsanız o kadar iyi. Tek problem savaşta bunu yapamıyorsunuz. Yani savaş için bir sürü masraf yapıp blok delici kritik almanıza gerek kalmıyor bana göre. Kritikle delici olduktan sonra savaşta kritik çalışmıyor demeyin, Space'te çalışıyor. Skill'de çalışıyor ama skill'de %10'unu alıyor. Space'te tam olarak ikiye katlıyor yine. O yüzden savaşta kritik direnciyle delici direnci şart. Ya bir durun be.
Absorbeden değil, slotlar orada bana buradaymış gibi vuruyor. At skill'iyle giriyorsunuz ya oraya. Harita sıkıntılı. Harita başlı başına problem. Dayanmak bayağı büyük problem. Slotlar yanınızda değil ama yanınızdaymış gibi vurmaya devam ediyor. Böyle bir sıkıntısı var. Eskiden at skill'i atınca direkt space'e basıyordun. Çarı zınk diye olduğu yere kilitliyordun. Şimdi onu da yapamıyorsun. O at skill'ini bitirecek illa ki. Bir de üstüne böyle sersem var. Pek bilmeyen, tükenmeyen. Şu cadılardan da çok olmuş. Bunlar çünkü çok hayvani vuruyor. Çarın safirini arttırmış olsam bu kadar zahmet çekmeyeceğim. Veya elmasını arttırmış olsam bu kadar zahmet çekmeyeceğim. En azından bir bekçi çıkarsaydı 42 tane yeşil şans kutusu açtım. Bir tane bekçi çıkmadı. Bekçinin de çok faydası var burada. Aleykümselam Daron, hoş geldin. Sersemi atan zaten şunlar. Siyahlar. Ah be canım bir sal be. Şimdilik video bu kadar yeter sanırım. İzleyiciler, siz söyleyin, yeter bu kadar video. Açıklayıcı olmuştur bence ya. Ne diyorsunuz? İnsanlar. Bize gelsinler. Bize gelmiyorlar baksana. Çağırıyoruz çağırıyoruz gelmiyorlar. Twitch'tekileri de YouTube'a gönderemiyoruz. Eksik hala. Basamam. Harita keyifli de işte biraz masraflı. Yani elmasınızı becerisi olmalı, mümkün mertebe kusursuz takmazsanız burada epey bir sıkıntı yaşarsınız.
Dünya dirençli yani özellikle safir. Yüksek seviye olmazsa sıkıntı yaşarsınız. Etkinlik çarıysanız zaten kusursuz boş bir safir takabilirsiniz. Zaten 7-8 won'a anca satıyorlar onları. Alırsınız bir tane boş safir takarsınız. Bu haritada işinize yarar. Tabii yeşim de lazım. Yani 3 element lazım buraya. Rüzgar, dünya, bir de becerisi olması. 3 element demeyelim, 2 element, bir de becerisi olması lazım. Şimdi eldiveni göstermedim galiba ben, onu da göstereyim. Ne ara düştü, arttı lan o kadar. 7 won'a pazarda duruyordu, kimse almıyordu. Bir tur. Ben 10x'i 7 won'a çektim mesela. Delici dirençli. Senin pazarınmış. Basana kadar ama canımı çıkardı benim. Helal etmemişsin. Helal etmemişsin kardeşim. Basana kadar canımı çıkardı. Çok zorladı beni. Ben bilmem. O kadar zorlandım ki onu basarken canım çıktı ya. 6'da 6'ları 850 won'a satıyorlarmış elmasları. Bunu niye yaptım? Video yeterlidir sanırım. Bunu burada durdurayım. Yine kafanıza takılan bir şey olursa yayınlarımıza katılıp sorabilirsiniz. YouTube yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Yorumlara elimden geldiğince dönüş yapıyorum ama son zamanlarda YouTube yorum bildirimlerinde bir problem var. Hepsini göstermiyor gelen yorumları. O yüzden bazı sorularınıza cevap alamıyor olabilirsiniz. Benlik bir şey değil. Bildirime gelen yorumlar kısmında görünen cevaplamadığım tüm yorumlara cevap veriyorum. Ama maalesef dediğim gibi bildirimi gelmeyenleri görmüyorum. Burada bir bitireyim. Tekrardan bir son olarak gösterelim. Neler var? Ha, dur şu sandıkları açalım. 75 tane sandık çıkmış. Envantere sığmaz mı?
Bakalım hangi kitaplar çıkmış. Deprem, kendi kitabım. Ateş Darbesi. Pençe Atağı. Eskiden bunlar satılıyordu. Artık bunlar da satılmıyor. Sadece deprem ve eter kalkanı gider olmuş. Geri kalanının kimse suratına bakmıyor. Bu lazım. Bir deprem daha atmış. Eter kalkanı. Eter kalkanı. Ateş. Böyle. Bir de bunlar varmış dursun. Açılacak da bir şey kalmadı. Böylelikle videoyu sonlandıralım.